Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Elsa. Az önce gördüğünüz videoya göre saçım çok güzel, bakın. Sizi çok seviyorum. Bugün konumuz kıyafetler. Hadi gelin. Herkese merhaba. Burası benim odam. Gelin kıyafetlerimi.
Odası değil burası.
Ya yapma!
Burası senin odan, onun odası değil.
Sana ne?
Yok artık.
Arkadaşlar, gıcık kardeşim yüzünden sizden özür diliyorum. Bugün valizimi yerleştiriyoruz.
O ben yatak.
Kendim gösteremeyeceğim. Kamerayı tutuyorum.
Kendin yat.
Hadi. Burası benim valizim.
Sen video mu çekiyorsun? Ben yatak çok Anne.
Evet, video çekiyorum. Burada ceketim var şöyle.
Anne.
Bakın, durun şöyle koyayım.
Nasıl kapıyı koyabilirim?
Böyle. Bunu hemen valizimize koyuyoruz. Hemen bunu şöyle koyduk. Bunu tarağımızı çekelim. Bu arada bu da şöyle göstereyim. Bu da tarağım.
Aa, olmuyor. Hadi.
Şimdi size elbisemi gösteriyorum.
Babam bunu kaldırabiliyor.
Bakın, bu elbisem. Şöyle durun. Bakın. Bunu da şöyle şu şekilde. Arkadaşlar, bu benim yine tarak.
Sen video mu çekiyorsun?
Evet, burada minik göremezsiniz, durun. Bir aksesuarım var. Böyle.
Bunu. Anne.
Ve şöyle de var. Durun, çok küçük oldu. He, bu. Bunları en son koyuyorum. Aa, arkadaşlar size bu elbisemi göstermeyi unuttum. Bakın.
Arkadaşlar bu benim çantam. Bu da benim çantam. Bu da benim çantam. Bu çantalarımızı ayıralım. Bakın. Ay, bir tane daha elbisem kalmış, pardon. Bakın. Hemen bunu da atalım. Arkadaşlar burada aynamız var. Durun size kendimi göstereyim. Bakın. Merhaba. Aynamız var. Bunu da şöyle ayıralım. Merhaba. Burada bir tarağımız daha var. Niye üç tarak taşıyorsunuz diye sorarken saçlarım çok fazla. Burada yedek ayakkabım var. Burada bir tane daha şöyle bilekliğim var.
Abur cubur yerim ben.
Dur. Bu tarağımı göstermiştim size. Şu taraklarımı ayırayım. Eşyalarım bu kadar, şimdi yerleştiriyorum. Buraya böyle koydum şeylerimi. Buraya bu çantam. Buraya bu. Buraya da bunu koyuyorum.
Anne bence bunu yerim.
Şimdi taraklar
Anne. Dondurmaları dolaba koymak.
ve özel olarak ayakkabılar. Burada aksesuarlarım ve aynam. Kapağımızı kapatalım. Ama ilk dışarıya taşmış, onları bir düzeltelim. Arkadaşlar siz durun. Ben arkadayım. Hemen. Arkadaşlar kapağımı kapattım. Hemen geliyorum, durun kameradan. Elime takamadım, pardon.
Anne. O zaman bunu yiyelim mi?
Bak düştüm. Yeriz birazdan, hemen dur.
Yam yam.
Şöyle hemen. Mete.
Ama söyleyeceğim mi?
Herkese görüşürüz.